Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkası.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
This is Metro FM.
Günaydın, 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 günaydın efendim. İşte geldik, buradayız. Paniğe gerek yok. Ara gaz başladı.
Hey, be cool man ya. Be cool baby.
Oh yeah baby. How are you today?
Not bad bro. And you?
Me too, my pumpkin. What are you doing last night?
I was sleeping. And you?
Sitting and read book.
Oh, really?
Of course. Every night.
You're cool honey, huh? Sometimes I try, but I can't.
Why?
Kadir, ne yapıyoruz?
Abi yabancı müzik radyosuyuz ya. İngilizce yapıyoruz arada yani. Biliyoruz diyoruz millete.
Aa, <laughs> tamam.
Hem sonra ne kadar kültürlü adamlar olduğumuzu da gösterelim kardeşim. Bugün benim okus fokurt İngilizcem var ya.
Ne var?
<laughs> Okus fokurt.
He?
Yani bu, senin dersen Norman şiveli İngilizcem var. Yani bunları göstermek lazım Pascal. Etiket oluyor bunlar. Fransızcaya geçelim.
Kadir, moi j'aime pas me lever le matin.
C'est notre métier.
Kadir, je sais bien, mais bon. Là, tu sais, Kadir, la vie c'est comme un bouchon de neige.
Pascal çok büyük karizma yaptık kardeşim şu an.
Hein.
Vallahi çok büyük karizma. Fransızca olan hakimiyetimiz de özellikle kadınlar üzerinde büyük etki yaptı diye düşünüyorum. Almanca'ya geçelim canım.
Ja, ja, schnell, jawohl.
Oh, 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 meine Mutter, oh.
Fisch, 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 fiche, fiche, mich, mich.
Schnell. Schnell ya, schnell, schnell.
Schnell, schnell.
Pascal, Almanca'da biraz sıktık sanki be.
Hmm. <laughs> Evet ya.
Yani Şinel'den, Yavol'den başka bir şey bilmiyoruz canına yanayım ya. Neyse, geçen Alman turist yol sordu.
He?
İstanbul'da bu Kuzey Kore günleri vardı ya Sultanahmet'te.
Evet.
Tavsiye ederim, Alman turistin biri Beyoğlu'na nasıl gidilir diye sordu.
Hı.
Sadece Şinel ya Vol diyerek Sultanahmet'ten Beyoğlu'na nasıl gideceğini tarif ettim la adama.
Kadir, herif ne yaptı?
Koşarak gitti. Tabii şimdi Pascal'cığım bayan dinleyiciden çok büyük talep oluyor.
Öyle mi? Ne konuda abi?
Pascal Fransızca bir şey söylesin diyorlar.
Niye o?
Seviyorlar senin Fransızca konuşmanı Pascal. Fetiş oldu artık yani. Bayan dinleyicilerimize Fransızca bir şeyler söylemem mümkün mü kardeşim?
İstiyorlarsa söyleyeyim bak.
Hadi.
<clears throat> Dans mon jardin secret, je t'ai trouvé. Et avant de clore ce poème, sache qu'à jamais je t'aime. Nasıldı abi?
Pascal, ben bir sigara içip geleceğim.
İyi tamam abi. Etkili o zaman.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Kardeşim bugün kutlu bir gün, mutlu bir gün, hayırlı uğurlu olsun.
Hı.
Gel seni öpeceğim.
Öpeyim abi.
Bugünler için çok bekledik Pascal, bir daha öpeceğim.
Abi öpeyim de. Dur bakayım, dur bakayım. Kadir ne oluyor ya? Bayram değil, sene değil. Ne diyor yapıyorsun?
Enişten beni niye öptü derler değil mi? Enişten seni şunun için öptü Pascal. İtalyan erkeği efsanesi artıkın bitmiş.
Hayırdır? Nasıl bitti?
Ya bu İtalya'da ekonomik kriz var ya, o ekonomik kriz yüzünden İtalyan erkeği mangırsız kalmış.
Oh.
Ne olmuş o vakit? Hepsi kadınlardan.
Donsuz.
Ya donsuzu bırak, hepsi kadınlardan uzaklaşmış. Bir Romalı İtalyanla röportaj yapmışlar.
Hı-hı.
Artık hiçbir şey için para yok. Tek bir kadınla bile çıkmak çok pahalı. Kazanovalık devri bitti artık demiş.
Ya ne oldu? İtalyanlar döndü. Passo Elizabeth.
Bu arada Pascal, Türk kadını İtalyan erkeğini beğenir biliyorsun değil mi?
Hadi canım.
Tabii abi. Ama ne oldu ablacığım? Antonio'su, Kutunyo'su, Luccio'su artık beş parasız. Cıbır.
Zir zir.
Kaldınız Taceddin'e, Macit'e, Ercüment'e, affedersin.
<laughs>
Ha, buna Arap'ın intikamı denir Pascal.
Abi hayırlı olsun ya. Budur.
Yalnız şu kadarını söyleyeyim.
Hı.
İtalyan erkeği de yakışıklı be kardeşim. Ben bütün İtalya'yı dolaştım. Yani yemin ediyorum mesela Roma'da kaldığım otelde bellboy vardı. Al getir Türkiye'de Taksim Meydanı'na koy. Hiçbir şey yapmasın, öyle dikilsin, kızlar kendini yakar.
Diyorsun.
Aynen, ama gel gör ki adam bellboy. Benim bavulları taşıyor. Ezildim ben ya. Abi ben taşıyayım sen bırak Allah aşkına falan demek geldi içimden.
Abi burası değil ya. Yakışıklı çocuklar var ya.
Erkeğe değil de Pascal, gözlemlerim sonucu şunu söylüyorum.
Hı-hı.
Türk kadını güzellik konusunda her geçen gün kendini aşıyor kardeşim.
Abi evet ya. Bence de abi.
Özellikle de yeni jenerasyon çok güzel oldu Pascal.
Doğru, doğru diyorsun abi. Süperler.
Sence dünyanın en güzel kadınları hangi ülkede Pascal?
Abi darmış durumda.
Nasıl dağılmış?
Mesela şöyle abi. Ayakta Türk kadını.
Ay, ayak deyince elim ayağım titriyor. Ben nasıl bir ayak fetişi? Ay, büyük fetişim var benim. Pide gibi ayağım hasta. Yemin ediyorum şu yaz geliyor. Boynum yerden kalkmıyor ya.
Ay. <laughs>
Boynum yaz bitsin diye dua ediyorum. Boynumuzu yerden kaldıralım ya. Sonra?
Devam ediyorum. Ellerde Fransız. Değil mi?
Evet. Başka?
Latinlerin. <laughs>
Oha diyebilir miyim Pascal? Sonra?
Tabii. Rusları vücut abi.
Ay, fikirim valla.
Afrikalılarla korkor. Kollar.
Kol mu? Afrikalıların kolları mı?
Tabii abi. Çok güzel olur. Bak bir bak.
Arkadaş ben göze bakan gördüm, neticeye bakan gördüm, ele ayağa bakan gördüm de kola bakan ilk defa görüyorum. Kol ne la?
Ah, Ayıp etmiş. Bak bazı.
Allah Allah. Çok enteresan ya. Dikkat edeceğim bundan sonra. Selma sormuş, diyor ki sizce en yakışıklı erkek nerede yaşıyor diyor.
Ya yavrum ya. Sen neredesin orada?
Bravo Pascal.
Değil mi?
Yani Selma'cığım diyor ki Pascal, eldeki kuş teldeki kuştan daha iyidir diyor.
Hı? Tabii böyle abi.
Yemin ediyorum bambaşka bir vizyon getirdim Pascal.
Arkadaşım abi.
Benim laflarımı satma benim laflarıma.
Senin mi?
Yok babamın. Allah Allah.
E tabii ki konuş.
Tamam devam et. Hadi güzel bir şarkı patlat bakayım.
Geliyor abi, geliyor tamam.
Patlat, yapıştır.
Borazan, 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 borazan.
Abi bu Razan ne be?
Ya. Borazan sensin be.
Öyle miyim?
Hadi çal.
Tamam çağırıyorum.
Hey sersem! Yak borusunu değil ötekini çal, ötekini.
Tamam abi.
Güne zinde başlamanın en eğlenceli yolu.
Aragaz.
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal.
Kadir'cim.
Oy veren 809 bin tane Türk var Almanya'da.
800 bin.
800 mü 900 mü ne? Evet abi, işte bu yüzden Angela Merkel Türklerin oylarını almak için Türk dükkanlarını ve evlerini gezmeye başlamışlar.
Vay vay. Abi ya ben sevmiyorum ya. Bu Merkel var ya çakal.
Niye sevmiyorsun?
Abi kolpacı ya.
Çok ayıp abi, hiç kadına kolpacı denir mi ya?
E ne diyeyim?
E börekçi de bir şey de kibar ol ya.
Peki tamam.
Şimdi ben diyorum ki şu Merkel'i bir arayalım.
Hı.
Tamam mı?
Öyle mi?
Arayalım, soralım durumu nedir? Türklerden nasıl bir elektrik aldı?
Ara bakayım.
Arıyorum o zaman. Arıyorum. Dur.
Hadi abi.
Dur çalıyor.
Merkel.
Alo. Alo. Almanya şansölyesi Angela Merkel'le mi görüşüyorum efendim? Selamın aleyküm ya vol şinel bitti.
Ne diyor abi, ne diyor?
Topuğundaki sert bölgeye ponza taşı sürüyormuş. Bir saniye bekleyin dedi.
O ne ya? Ponsu ne lan?
Oğlum bu topuğun <laughs> altı yaşlı kadınlarda sertleşiyor ya. Oraya ponza sürer.
Ay!
<laughs> Neyse.
İğrenç oğlum ya. Kösele gibi.
Oğlum oluyor işte o çok ayakta durmaktan falan. Onu arada böyle fışt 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 banyoda şey yapıyorsun <laughs> sıcak suyla. Ha.
Kadir. Varisi var mı?
Artık soracağız. Alo, alo Sayın Merkel'le mi görüş? Selamın aleyküm Fräulein. Efendim ben Kadir Çöpdemir, yanımda Pascal Nouma var. Evet tabii.
Ne istiyor, ne istiyor?
Ya Pascal'ı yakından tanıyorum diyor.
Nereden tanıyor be?
Efendim nereden tanıyorsunuz Pascal'ı? Ha, evet. Diyor ki o Fener maçındaki top hareketinden sonra yakından takip etmeye başladım diyor.
Ayıp ya. Onu mu biliyormuşum?
Efendim Sayın Merkel? Evet. Drogba mı?
Aa, yeter ya. Ne noktası ya?
Ya diyor ki Sayın Merkel diyor ki yemişim Drogba'yı diyor. Ben diyor Zeyrek'ten başka yokuş, Pascal'dan başka kuş tanımam diyor. Ama efendim Sayın Pascal size kolpacı dedi. Efendim? Ay çok ayıp ya.
Bir şey mi dedi?
Daha sert konuşsun bana, dirty talk yapsın diyor.
Aha, ayıp ya. Koca kadın ya.
Sayın Merkel, Pascal aile terbiyem müsaade etmez diyor.
Etmiyor abi.
Efendim? Peki söyleyeyim. Pascal, Merkel diyor ki o zaman hiç olmazsa bir kere Schnell bitte jawohl desin diyor.
Tamam. Schnell. Bitti. Jawohl. Meine Möte.
Alo? Alo Sayın Merkel. Alo?
Düştü mü?
Ne oldu? İçi bir tuhaf olmuş Pascal. <laughs>
Öyle yaparız.
Sayın Merkel, böyle fantastikolarla uğraşmanız doğru mu efendim ya?
Doğru mu?
Ha, deri pantolon mu? Ha, Pascal <laughs> Merkel diyor ki deri pantolon giyer mi Pascal bana dar diyor.
Efendim abi. Yok be abi ya. Giymem mi ya?
Efendim Sayın Merkel bu mantar yapıyor <laughs> giyemem diyor. Evet ne maskesi? Pascal. <laughs> Sayın Merkel diyor ki acaba Batman maskesi taktıktan sonra çifte telle oynar mı diyor.
Abi onu yaparım da az da top istemez.
Ha, söyleyeyim. Sayın Merkel ağzıma diyor top taktırma. <laughs> Yani Pascal'ın da bazı prensipleri var. Sayın Merkel siz bu çocuğun şahsiyetsiniz.
Tabii abi.
Onun da bak.
Öpüşmem öpüşmem.
Top taptırmaz öyle bir şey. Yalnız Batman maskesiyle çifte telli de enteresan bir fantastik koymuş ya. Bu düşünülür ya.
Onu yaparız abi.
Alo Sayın Merkel. Alo. Aa, kadın ıhlıya ıhlıya kapattı telefonu lan. Ne yapıyor bu ya? Gaza geldi bence.
Tansiyon var, tansiyon var. Tansiyon var.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal.
Yes bro.
Soru gelmiş.
Kimden abi?
ÖSYM'den. Yavrum kimden olacak? Dinleyiciden affedersin.
Aferin. Bravo. Soru gelsin.
Ver abicim mail adresimizi, Twitter adresimizi.
Tamam efendim. metrofm@metrofm.com.tr.
Bütün Türkiye'nin beklediği an gelsin. Hadi yapıştır.
Twitter mı?
Evet.
Metro Askizgi FM.
Bütün Türkiye bu anı bekliyor.
<laughs> Metro Askizgi FM.
Bir daha söyle. Ah çok öbürü.
Aragaz. O basit.
Bravo Pascal, bravo. Adamın dibisin, evrimin son halkasın, beslenme zincirinin son merhalesi.
Sağ ol abi, sağ ol. Sağ ol.
İlk insanların ilkisin Pascal.
Sen de öylesin abi, sağ ol.
Evet geçelim. Sude soruyor.
Sor de. Sor bakayım.
Diyor ki bugüne kadar canım yanar diye, üzülürüm diye, incinirim diye aşık olmadım, kimseyi sevmedim.
Abi bu şey de güzeldi. IQ 0.
Ha, bilmiyorum, çok ayıp. Oluyor, söyleme. Ama artık coşmak, çağlamak, sevmek ve sevilmek istiyorum diyor.
Kaç yaşında bu?
41.
<laughs> Kaç?
41.
<laughs> Seç bakalım.
Evet, bence tabii çağlamak, coşmak yerine biz SSK'dan gül mü toplatsak artık şurada? Ha, ne diyorsun canım benim?
Tekabüt ya.
Çok affedersin, 41 yaşa da çok saygı duyuyoruz ama insan yani her yaşta sevilir, sever, aşık olur, aşık aşkı yaşar ama yani bu yaşa kadar niye beklenir ya? Niye bekledin sen hayatım?
İş zor abi.
Vallahi zor ama madem bizim dinleyicimizdir, bizim bu kızcağıza yardım etmemiz lazım.
Nasıl?
Seni vereceğiz ona. Flört edeceğim.
Ben.
Sen yani içimizdeki yakışıklı sensin. Kusura bakma. Bu da dinleyici veli nimet. Hem de bir hizmettir bu Pascal.
Abi ya yapma ya. 41 oğlum ya. Çok ya.
Hadi canım. Hadi bu bir amme hizmeti gibi düşün bunu.
Kadir ben bunu nereye götüreyim?
Şimdi sen bunu k***ında bir yemek yedir. Sonra bir sinemaya sok.
Abi yap. Ya. Çocuk çok or ya.
Abi AVM'lerden birine götür. Taktiğimiz bu. Kızla çıkarken çok para harcamak istemiyorsan AVM'ye götüreceksin. Daya oradaki fast foodlardan bir yemek.
Öyle mi?
Sonra vitrinlere bak, oldu bitti. Bir yemek, bir otopark, bir film parasına dışarı çıkardın işte.
Kadir bu sefer sen git.
Abi çok ayıp. Abi çok ayıp. Hadi abi hadi. Sudeciğim bana cebini yaz canım. Pascal senin evde <laughs> lahmacun yemeye götürecek. Çok etkilenmiş senden canım.
Bana bu Kadir'im bir yönü bu.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Ozan Orhon'u bilir misin?
Şarkıcı.
Evet popçudur kendisi. Bir zaman popçu bir zaman popçu, topçu değil.
Popçu mu? Topçu mu? Popçu. Aa pardon.
Bir zamanlar fırtına gibi esiyordu bu çocuk Pascal.
Sonra ne oldu? Sürdün mü?
Ya o zaman da kiloluydu ama yani sonra çok daha fazla kilo aldı. Aşırı kilo aldı. Bir türlü o kiloları veremedi.
He.
En son bir midesine bir kelepçe taktırdı falan ama geçen gün kelepçe yüzünden midesi delinmiş çocuğun ya.
Aa, geçmiş olsun.
Abi veremiyorsan da çok zorlamayacaksın yani. Her zaman söylüyorum, bırak belki kendisi gider ya.
Değil mi? Kadir, sen tattıracak mı?
Ne taktıracağım mı?
Kelepçe.
Mideme mi?
Yok yok. Bir de. Nereye tabii.
Ya aslında tabii Ozan'ı dışarıda tutarak konuşuyorum. Yani kardeşim geçmişte çok hukukumuz da oldu, muhabbetlerimiz oldu, geçmiş olsun ama kelepçe taktıracaksan da mideye taktırmayacaksın.
Nereye takacaksın?
Gırtlağa taktıracaksın abi. Ağzına taktıracaksın ki mideye niye taktırıyorsun? Ağzına taktır, yeme yeme. Mideye taktırınca bir faydası olmuyor.
E taklit sen.
Ben kilomdan rahatsız değilim ki Pascal, seviyorum onu ben.
Yapma ya.
Tabii abi, onlar için çaba harcadım. Yıllarımı verdim. Emeğim var. Yani bugün Michelangelo'nun Davut heykeli ya da Da Vinci'nin Mona Lisa'sı neyse benim göbek de odur. Yani nokta net.
Abi sen böyle güzel ya. Yakışıyor sana.
Tabii ben bir de zayıflamaktan korkarım.
O niye baba? Sağlıklı.
Yahu sağlıklı ama zayıflayınca Mesut Yılmaz'a benziyorum ben, Allah korusun ya.
<laughs> Abi ben var ya Süleyman Demirel.
Süleyman Demirel ne?
Kürye alınca var ya öyle yürüyorum.
Hadi canım.
Tabii.
Dur bakayım. Aa, olursun sen harbiden ha. Zenci Süleyman Demirel. Bir bu eksikti ya.
<laughs>
Peki taklidini yapabiliyor musun?
Yok. Zor yapıyorum.
Binaenaleyh de bakayım.
Binale.
E işte oluyor binaenaleyh.
Binale.
Ama söyleyemez gibi.
Yok be abi ya. Zor yoruluyorum ya.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Pascal.
Yes bro.
Sanal ortamlara bakalım.
Hadi bakalım abi.
Hu torun.
Hı-hı.
Ahu torunmuş ya. Eşimle kahvaltı masasındayız. Gülmekten yiyemiyoruz diyor.
Bir fırça çek.
Ay yemeden taviz vermeyin ahu.
<laughs>
Yani boş ver bizi, kapat yemeğine bak ayol.
Bir şey bit, bir şey bit.
Ekrem Kaya diyor ki abi askeriyedeyiz, sizi dinlemekten zevk alıyoruz.
Hı.
Zevkten dört köşe oluyoruz diyor.
Olursun tabi.
Askerdeyken nasıl dinliyorlar ya? Ha kantinde.
Kantinde.
Ha çok güzel.
Kafede falan.
Ay çok güzel. Yani bilmiyorum, onu yazmamış abi.
Şafak karşı.
Şafak kaç Ekrem?
Hı.
Bir gün gelecek bir gün kalacak. Pascal biliyor musun onu? Ya şafak toplanıyor ya böyle işte, şafak geriye doğru gidiyorsun, sonra tezkerene bir gün kalıyor.
Yok abi. He.
Bir gün onu da yazıyorsun.
Hı.
Bir gün gelecek bir gün kalacak.
Vay be.
Güneş benim için doğacak. Değil mi? Evet abi, ben bilmiyorum 28 günlük uzun askerlik hayatımda
Kırmızı çocuk ha. <laughs> Oha. Kaç gün kaç gün?
28 gün.
Vay be.
Onu da hafta sonları çarşı izni.
Ben bir yıl ben.
Ha?
Bir yıl askerdim.
Bir yıl yaptın.
Tabii ya.
Hadi lan.
Vallahi abi.
Nerede yaptın?
Çorum'da.
Çorum'da <laughs> ya.
Evet ya. <laughs>
Oğlum sen ama bir şey söyleyeceğim.
Fransa'da sonra Çorum'da.
Sen topçu olarak yapmadın mı oğlum?
Evet. Çopçu.
Sen hiç talim yaptın mı? Sen hiç asker elbisesi giydin mi?
Abi öyle topçu değil.
Ha.
Futbolcu ya.
Biliyorum oğlum, işte onun için diyorum. Sen futbolcu olarak yaptın.
Ha.
Oo yattın aşağı antrenman hep değil mi?
Evet. Olur mu ya abi ya? Ağzımıza s**ler.
Ya yok be neyse.
Tabii abi. Sabah akşam idman.
Ne güzel yapacağım idmandan ne olur. Neyse Mehmet Digange'ye de abi bunlar ne böyle ya? Sadece Metro FM'in ara gaz yayını yapmasını istiyormuş.
O para yok be ya.
Ne?
Valla metroda o para yok, açık söyleyeyim.
O para yok. Evet.
Bizi bütün gün çalıştıracak para yok.
<laughs>
Safa sallandı, lisenin tek güzel şeyi serviste sizi dinlemek demiş. Lisede güzeldir, yapma Safa. Sonra çok zevkle hatırlarsın be. Lisenin de kendine özgü güzellikleri vardır hayatım. Çırpak Burca Kumar, kulaklık takmış yolda kendi kendisine gülen bir tipim diyor.
Hı-hı.
Çok güzel. Yasin Çetir, şiire yıkıldım çalışamıyorum demiş.
Evet tabii ya.
Şahane. %100 yobaz, sabahları siz olmasanız ayılamam. Sağ olsun kardeşim. İsmail Altıntaş abi, Madonna'ya yazdığınız şiiri <laughs> dinlerken gözümden yaş geldi diyor. Eyvallah. Efendim Suzan Bağcı da gideceğim yere vardığım halde arabadan inemiyorum. Otur boş ver, ne olacak, yıllardır vardın o yere, yıllardır gittin, bir kere de bizim için arabanın içinde kal. Sefa Gençtürk, Erzurum Köprüköy 112'de görev yapıyorum, şu an nöbete gidiyorum. Aa çok eğlencelisiniz, bu yer sizle eğlenceli olur. Sağ ol kardeşim, iyi nöbetler Sefa Gençtürk.
Bak bak. Dinliyorlar bizi.
Sağ olsunlar.
Erzurum'da ya.
Erzurum Köprüköy neresiyse Köprüköy.
Ben biliyorum.
Nereden biliyorum? Nerede lan Köprüköy?
Abi Erzurum'dan gidecek.
Ha. Ha.
Çarışar köyü. 12 kilometre. İleri sağda.
Senin yalanını s**eyim, yalancı.
<laughs>
Yer miyim lan ben bunları? Uğurcan Tozlu her friki gol yapan tek program demiş. Aa ne güzel slogan la bu.
Evet ya. Evet.
Bravo Uğurcan.
Orala, orala, orala. Bravo.
Oo, haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Ali Erkan diyor ki arabada hatunla gidiyoruz. Gülemiyorum, ciğerlerim yırtılacak. Pısarak gülmeye çalışmaktan. Niye Ali? Sal. Ya sal Ali, Allah aşkına sal.
Sağ ol Ali, sağ ol.
Hani bir laf vardır ya, o da gül Ali.
Hadi ya, tabii ya.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
This is Metro FM.
Yaşlara acele edip ölün çağrısı. Japonya Maliye Bakanı Taro Aso ülke ekonomisine yük olduğuna inandığı yaşlara acele edip ölün demiş.
Hı? Ayıp, ayıp.
Yok be abi, böyle demiş olamaz. Bir maliye söylediği bu sözler için özür de dilememiş.
Demez abi.
72 yaşındaki Taro Aso ayrıca ciddi hastalığı olan kişileri tüp insanlar olarak tanımlamış. Sosyal sigorta konusunda yaptığı konuşmada Aso ölmek istediğinde yaşamaya zorlanıyorsan cennete gideme.
Kafayı yemiş.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Tabii Japonya'da nüfus çok yaşlı.
Öyle mi?
Abi Kyoto'da taksiye bindik.
Hı-hı.
Abi belli ki yani süren abi tamam enerjik bir taraftan ama yani çok merak ettim, sordum. Kaç yaşındaymış biliyor musun?
Kaç?
83.
Oh.
50 yıldır taksi şoförlüğü yapıyorum.
Öyle mi?
Niye bırakmıyorum baba diyor. Bıraktığım zaman diyor hafızam kaybolur, Alzheimer olurum diye unutuyorum. <laughs> Korkuyorum.
83 yaşında taksi şoförü abi.
83.
Hiroşima'ya gittik. Trende bir kadıncağız var, temizliyor.
Hı.
Merak ettik, sorduk ya dedik kaç yaşındasın ablam sen bu yaşta temizlik falan. 75 yaşında tren temizliyor. Yani onun için Japonya'nın nüfusu yaşlı da o zaman kardeşim gençleriniz evlensin, herkesin elinde bir köpek. Biz de köpek seviyoruz, hayvan seviyoruz eyvallah ama bir evlensin, bir çoluk çocuk yapsın, eline çocuk alsın, öyle mi efendim?
Evet abi ya. Güzel ya.
Ya yapıyorlar da biraz Japon erkeğinin problemi varmış be Pascal.
Bize getirir.
E sen de hangi birine yeteceksin Pascal? Japon nüfusuna ne kadar katkı sağlayabilirsin? 3'tür 5'tir.
Beraber abi beraber.
Ha,
Bir var ya sıfırdan büyük.
doğru diyorsun.
Değil mi?
Yani biz gidip bir katkı sağlarız ama bunlar...
Sevap sevap sevap.
Ama tamam da bunların da kendi kendilerine bir dinamizm katmaları lazım, öyle değil mi Pascal? Ha, bir fantastikoyu biliyorlar.
Öğreteceğiz. Göstereceğiz. Değil mi?
İşte tabii abi. Bir de bu yani bu Maliye Bakanı hala koltuğunda nasıl oturuyor?
Kaç yaşında bu?
Hayır bu da yaşlı, bu de 72 yaşında.
Aa, Trier.
Bu da 72 yaşında ya. Ölün diyor ya. Ya ne olacak, sana mı kalacak diyor.
Abi 72 genç.
Genç ama doğru diyorsun vallahi.
Taksice bak.
Aragaz. Aragaz. Aragaz.
Aragaz.
Kadir Çöpdemir. Pascal Nouma.
Aragaz baştan çıkarır.
This is Metro FM.
Şaka diye bagaja kilitlemiş. Balıkesir'in Dursunbey ilçesinde arkadaşı bilmem kimi şaka yapmak için babasına ait otomobilin bagajına kilitleyen aynı yaştaki bilmem ne daha sonra direksiyona geçip otomobili hareket ettirmiş.
He? He?
Bagaj kapağını bir süre sonra açmayı başaran bilmem kim hareket halindeki otomobilden atlamış ve ağır yaralanmış.
Salak. Niye?
Çünkü hareket halindeki otomobilde bagajdan aşağıya atlıyor abi.
Abi otur bekle.
Abi sen kafayı mı yedin?
Dursun be ya.
Ne salağı lan çocuk, bunlar daha 15 yaşında çocuk şaka diye şeye kilitliyor.
Aa.
Bizim şaka anlayışım biliyorsun Bursa'da mı nerede organize sanayide bir usta kalfasına şaka olsun diye şey bastıydı zamanında.
Nasıl şaka ya? Ne?
Kompresör. Gülme lan, adam öldü.
Pardon.
Ya öyle deme ya. Adam şaka ama böyle şaka mı olur?
Pardon.
İnsanın g***ine hortum sokulup kompresörle hava mı bastırır lan?
Tabii ya.
Bizde mesela Anadolu'da şaka olsun diye adamın üstüne araba sürerler, kamyon <laughs> sürerler. Tamam mı? Yemin ediyorum şaka olsun diye bıçak atar adam sana, böyle sen eğilirsin tak.
Kaçar.
Ben gördüm bunu ya. Lan ne diyorsun sen diye şaka.
Şaka diyor. Şaka diyorsun.
Vallahi atıyor. Öbürsü kafayı yapıyor. Nasıl gelmedi gelmedi diye. <laughs> Ya bizim bir şaka anlayışımızı bir gözden mi geçirmemiz lazım acaba?
<laughs> Tövbe tövbe tövbe. Kesin.
Bir şaka anlayışımızın bir devrime mi ihtiyacı var abi? Ha.
Abi bir de var ya. Siz var ya çok güreşiyorsun.
Tabii el kol hareketleri onlar bunlar kardeşim.
<laughs> Fransa'da yok abi.
Yok mu?
Yok yok.
Tabii.
P*** yok. Yok.
Fransa'da erkekler öpüşmüyordu değil mi?
Yok abi.
Mesela böyle yanaktan yani buç buç öpüşüyor musunuz siz?
Kafa.
Ha. Ya eskiden Brejnev vardı Rusya'nın lideri.
Ya.
Brejnev milleti dudaktan öpüyordu be kardeşim.
Yaladı.
Lan sen nereden bileceksin Brejnev'i?
Fotoğraf ya abi ya.
Ha, gördün mü? Ay senin yaşın el vermez ya.
Tabii. Kök bir oğlum.
Ne olacak yine de kurtar. Aman dudak bile alırdı alt dudağı Brejnev ya. Hayır alan da devlet başkanı kardeşim.
Ciddi mi çek?
Hay ya sen ne pissin.
<laughs>
Lütfen alıcınızın ayarıyla oynamayınız. Aragaz yayında.
This is Metro FM.
En çok Beyoncé kazanıyormuş yapılan araştırmaya göre Forbes dergisi gibi konuları çok merak eder yapar.
Hı.
Yılın en çok kazanan ünlülerin listesini yayınlamış. Efendim birinci sırada Beyoncé Knowles varmış.
Biz ver miyiz?
Yapımcı eşi Jay-Z ile beraber 95 milyon dolar kazanıyormuş yılda.
Kaç para, kaç para, kaç para? 95 milyon dolar.
Bir nefesin kesildi değil mi?
Net mi?
Net, kemiksiz çıkmış ha cepte, evet.
Vergi çıkmış.
Nasıl?
İyi para.
İyi para mı?
Acı iyi para.
Hacı inanılmaz bir para. Manyak mısın lan? 95'i 12'ye bölsene senin kafan çalışıyor mu bakalım?
Kaç yapıyor?
Kaç?
8 mi?
8 mi yapar? Ayda 8-9 milyon dolar kazancı var işte.
Ha falan.
Ha. Ha.
Kadir bir olsun bizim olsun.
Yok ben 100 bin dolar olsa da yeter bana, manyak.
Değil mi? Çok büyük.
Ay, tamam sen biri bekle, ben 100 bini bekle.
<laughs>
Çok enteresan bir şey. İkinci sırada kim varmış abi?
Dur tahmin edeyim. Nihat Doğan.
Hayır abi.
Kim?
İkinci sırada 80 milyon dolarlık yıllık geliriyle Gisele Bündchen varmış. Abi bu manken değil mi bu kadın?
Aa, çok iyi karı ya.
Çok iyi karı da nasıl manken 80 milyon dolar nasıl kazanıyor abi yılda?
Abi.
Aktrisler var bilmem ne.
Abi.
Ha?
Reklam ya abi ya.
Ya reklam var da bu dünyanın aktörleri var, aktrisleri, şarkıcıları var. Yani nasıl oluyor da bir manken acaba şey de mi var bu işin içinde?
Evet.
Koparma da var mı acaba?
Zenginler var ya. Var tabii canım.
Hadi canım, koparıyor mudur?
Tabii. Koparı bitiyor.
Hadi be.
Tabii abi.
O Barakos.
90 ya.
Vay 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 vay.
Pascal, Nouma, Kadir Çöpdemir.
Aşıksan vur saza, şoförsen başkası.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.